Top veya kale. Kale geldi. Ne istersen.
Bu kaleyi aldık. Bu kaleye hücum edecek.
Tamam, top sizde, bu taraftasınız.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Başarılar dilerim.
Ben hadi bakalım.
Ve ilk dokunuş. Çağrı orta ceza sahasına geçmedi. Orta ceza sahasına top dışarıya gidiyor. Görkem kafayla indirdi. Akrep. Akrep ezdi topu. Free kick. Sinirlendi İbrahim Kara'dan bu. Yükseklik kazandı. Kafayı vuran Yasin'di. Sekti. Offside bayrağı kalkmadı. Hasan hareketlendi. Hasan girdi. Hasan! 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 Bakalım offside var mı? Pozisyon. Evet, işte bu pozisyon. Top ayaktan çıktı an. İbrahim Köse. Köse aldı. Avantaj vurdu. İdris sekti. Savunma uzaklaştırıyor Görkem'le. yirmi sekiz yaşında sakatlandığı an. Abu orta şansı aradı. Aldı verdi. Abu içeri kat etti. Gol pozisyonu. Ceza sahası. Ters vuruş ve dışarı. Ceza sahası kalabalık. Orta, ön direk, karambol kaçtı. Penaltı, penaltı, penaltı. İşte pozisyon bu. Çağrı'ya sarı kart. Bu Çağrı'nın yaptığı hareketle kazanılan penaltı İrfan. Kemal dikkatli. Vurdu Kemal, direkten döndü. Kemal Babal. İşte kaçan penaltı. David girdi. Sıyrıldı. Orta. Topsuz alanda bir faul beklentisi var. Burada topsuz alanda Hüseyin yerde. Necati. Pres. Hüseyin. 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 Remzi ve çizgiden çıktı. Gol beklentisi var. Top çizgiyi geçti mi geçmedi mi? Çok kritik bir an. David. Remzi. Sert müdahale. Ahmet. Kart geldi. Top çizgiyi geçti mi geçmedi mi tartışmaların olduğu an. Hasan. Hasan iyi düşündü. İbrahim. İbrahim'e destek var. İbrahim yerde, free kick. Ceza sahası içinde mi dışında mı? Penaltı beklentisi var. Bakalım.
Çizgide olsa biliyorsunuz çizgi kapladığı alana dahil ediliyor. Pozisyonda dışında dedi maçın hakemi. Ve sonra sonra içi dedi. İçi dedi. Uyarıyla içi dedi, penaltıyı verdi. Durdu. Bekleyin diyor. Yardımcı hakemin yanına gitti. İçi mi dışı mı? Evet. Bakalım. Penaltı. İtiraz devam ediyor. İsmail Ercan kararını yardımcısının uyarısıyla değiştirdi. Kale arkasında ısınan oyunculara sarı kart. Hasan Kırmaz sarı kart gördü. Arif geldi. Arif. Arif! Arif ve iki sıfır. kırkıncı dakika. Kaptırılan top. İbrahim yerde, free sarı kart gelecek. kırk ikinci dakika. Dördüncü hakem Osman Özpaşa'ya verecek. Orta, elle oynama itirazları. Bayrağını kaldırdı yardımcı. Korner diyor. Bakalım. Çok klas aldı Necati. Abu. Remzi sarı kart. Remzi Betmezoğlu'na kart. üç dakika bitti. Ve ilk yarı da bitti. İlk yarı çok hareketli. Hasan Topaloğlu yardımcı hakeme ve hakemlere çok öfkeli. Hasan Hoca çok sinirlendi. Hala itiraz ediyor. Hasan Topaloğlu'na kırmızı kart gelecek. Hasan Topaloğlu kırmızı kart. Hasan Topaloğlu'na kırmızı kart çıktı. Taktik veriyor yardımcısına.
Hocam, hocam nedir düşünceniz?
Evet.
Benim bir düşüncemi izlesinler. Golü izlesinler. Offside mi değil mi? Penaltıyı izlesinler. İçeride mi dışarıda mı? M H K izlesin. Buna da ceza verecek bir maç. Yazıklar olsun emeklere, insanların. Yazıklar olsun.
Çok öfkeli. Hascan. Hascan'ın pası nefis, ceza sahası içi. Gol pozisyonu ortaya. Şut pozisyonu vurdu. Elle oynama. Penaltı. Penaltı.
Bakalım penaltı mı? Evet. Asrın Ali Can Sönmez. Lakabı Baygol. Asrın Kemal döndü. Ceza sahası ortaya yine Kemal Babal. İhlal var mı? Asrın'a gol izni vermiyor. Bakın. Kemal Babal. Diouf'tan önce. Dokunuş Diouf sekti. Diouf aldı. Diouf. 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 Bakın burada vuramıyor. Sektiriyor. Hamle yapamıyor. Diouf sıyrılıyor. Diouf atıyor. Çok rahatladı. dört birlik bir skorla sahadan ayrılmıştı. Orada da gol atmıştı Diouf. Üçüncü golünü atıyor. Bir sirkülasyon oldu. Kaçan iki penaltı avantaja bıraktı hakem. David. David Remzi'ye geçiremedi topu. İbrahim. Sarı kart. İkinci sarı mı? Hayır. Evet, ikinci sarı. Ahmet'in sarı kartı var. Kırmızı kart. İkinci sarı. Ahmet otuz altıda sarı görmüştü. İkinci sarı. Sarı kartı bir an kime gösterdi diye baktım gerisinde. Ceza sahası kalabalık. Hasan orta içeriye doğru. Kaleci direkt ve gol! dört sıfır oldu. dört gol. Yeni Cami'ye dört gol. David o da sıyrılma çabasında, free kick. Beklentisi var, devam. Taç, sarı kart gelecek. Çok sinirlendi. on numarayla Fikret'e sarı kart. seksen birinci dakika. Oyuncu yerde kaldı. Saha karıştı. Yerdeki isim Asrın. Asrın ayalarını tutuyor. Bakın topsuz alan. Hakemin sırtı dönük. Burada İbrahim. Asrın kendini yere atmış ama hani ne oldu onu anlamış değilim. Önce yüzünü tuttu, sonra ayalarını tuttu. Ha, burada işte yüzünü tutarken Necati'nin arkasında kalıyor ve olayı dinledi. Numarayla İbrahim'e.
Kırmızı Asrın'a. Asrın kırmızı kart gördü. Asrın Sönmez kırmızı kart. Orta ceza sahası içerisine sert vuruş ve gol. Top ağlara gidiyor. dört bir oldu. David. İşte gol. Ve son düdük. China Bazaar Gençlik Gücü dört, Yeni Cami bir maçın skoru.